Nihal Candan podyumda. Kazandı. İhan. Yani. Hoş bulduk. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorum? Ben evlenmişim. Eşimle... Aa. <laughs> Eşimle bir davete gidiyorum. Davete gidiyorsun. Gel bakalım. <laughs> Farklı olsun diye evli oldum. <laughs> Ezgi. Öyle şeyler o kadar sık olmuyor. <gülüyor> evlenince <gülüyor> <gülüyor> evliliğim monoton diyor falan. E bizi kandırıyorsun o zaman. Sürekli yemeğe gidiyoruz, doğum gününe gidiyoruz, arkadaşlarla çıkıyoruz. Oradayız, buradayız. Yalan. Sürekli yalan. Aileyle <laughs> <laughs> şey Nihalcığım, elbise çok yakışmış. Çok güzel duruyor. Teşekkür ederim. Ayakkabı ile ilgili sıkıntın olduğunu biliyorum. O yüzden onunla ilgili yorum yapmayacağım ama hani bunun yerine Stiletto da olabilir Stiletto ile hiç yürüyemiyorum. Burada o uydurmasyon stilettolarla da buraya gelmek istemiyorum. Ee, bir yandan da ayak şeklim. <laughs> Nurellam'ın dediği gibi malum. O yüzden böyle yani bulabildiğim benim çeşidim daha az. Yani ben şu an ama sadece sana baktığımda sana çok... Çok yakışan bir elbise görüyorum benim fikrimce. Ama zaten böyle bir elbiseye ne yapılabilir ki mesela ne yani, katabilirdin? Mesela çantanı biraz daha böyle tarz katacak bir şey, farklı bir şey kullanabilirdin. Ya siyah, düz siyah olmaz. olsa evet, daha siyah. şık olurdu. Aha. Ama mesela bunu kullandım. Hani... Ama öyle kutu gibi değil de biraz daha farklı. Hani daha yaşın, ha gerçi evlenmişsin falan filan evet. değil mi? Yaşın ilerledi. Topuzumu da yaptım. Yardım Çelik merhaba. Yaş 35, onun yarısı. <laughs> Ayşegül. Ben. Niye Ş şaşırdın ki anlamadım. Ben şey Ayşe Nur'a bakıyordum zannettim de. Dedim. Ya e, eteğinin arka kısmında yırt... Bu etek evse kestirdin mi? Evet kestirdim. Yamuk kesmiş ya da dikişte bir... yine. Hayır dikişte bir şey var sanki bir potluk var arkası kötü duruyor. Yani böyle toparlanıyor yırtmacın bir, bir kısmı şey toparlanıyor olabilir çünkü astarını diktiremedim. Hani bir kısmı uzun Dün kalıyor çok bir kısmı, kısmı kısa. Gittim. Bir de e, yani şey bir dar olması lazım aslında bu elbisenin ya da çok iyi bir kumaş olması hocam, lazım ki basenini kapatsın. Ee, kumaşı kapattın. penye gibi evet, ve onun kalın için bir kumaş. Evet senin basenini birazcık fazla göstermiş. Bence bu seni yere çekmiş. Çünkü çok yani normalde bu kadar basenli değilsin bana göre. Şimdi çok basenli duruyorsun. Ee, ben basanım ama başka kumaş giyseydim evet burasını evet, daha Evet o da Ben ama diktirecek kadar vaktimiz yok. Her güne ben kıyafet diktiremem. Ee, üst taraf, en azından bayram haftası olduğunu bildiğin için önceden diktirseydin üst tarafını çok Kaç beğendim ama bakıyorum hani mesela o ayakkabıyı uyduramadım bir de biz hani Didem'e deme söyledik bunu ee, bu çanta diye kullanmıyoruz biz diye ama sen neden kullanıyorsun? Hani biz Didem'den önce buradaysak senin de Buna kullanmaman ne, ne lazım. Buna ne, tip bir çanta kullanırdım mesela? Ya bana göre şeydi. de kutu. Ben kutu çantaları seviyorum ama birine bir şey söylüyorsak arkasında durmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani sen Didem'e kalkıp o çantayı kullanma diyorsan Onun senin de Onun çantası da benim lazım. çantam benzemiyor. Kutu da. çantalar. Zaten hiçbirimizin çantası birbiriyle aynı değil. Bir şey söyleyeceğim. Yani on, bu çantaları kastettiğini jürinin e, Hayır aynı tip kutu çantaları şey kastettik. Ama. Yani eğer Hatırlamıyorum dizinin... ki ben büyük çantası... buna gelmedi, net çanta buna ne çanta kullanırdım bana bunun cevabını verir misin? Neyi? Bu elbiseye ne tip bir çanta alırdım mesela? Bana göre de öyle çantalar kullanılabilir ya da daha düzünü kullanabilirsin ama ha, hani biz birine bir şey söylüyorsak şey, bunu artı neden Artı Bildiğim yapmıyorum? bir şey varsa konuş, artı bildiğim bir şey yoksa sus bence. Ben şu an söylemek istediğimi anlamadın ki sen. Anlamadığın şey yorum yapıyorsun. Yok eleştiri yapıyorsun diyorsun. E, da tamam. Ben dideme bu çantayı hani kullanamazsın bir şey takma gibi bir yapmadım ki aynı değil çantalarımız. Nasıl aynı değil? Biz Farklı kutu çift çantadan bahsettik. Kutudan kutuya fark var deyip mevzuyu uzatırdım e genel ama... Genel olarak bunu her çıkana da söylüyorsun <laughs> Nihal. Kutu takmak için mi ya da yorum Hayır, yapmak için Hayır ben az önce Didem'e yorum Anlamadım. yapmadım. Sen neyin... Genel olarak da söylüyorsun bunu hani o çanta Sürekli bir genelleme halindesin mi? burada. Özel. Nihal aslında elbisenin şekli güzel ama bir insan 34 beden olup nasıl 38 beden görül yani görül görülebilir anlamıyorum. Sen e, kendi yanaşı formuna yanaşı göre elbise seçemiyorsun. Bu. Üzerindeki kumaş panya değil de krep kumaş olsa seni daha böyle e, sıkı gösterecekti ya da bandaj. Ayakkabıların yani eh hani... Olsa da olur, olmasa da olur. Stiletto daha güzel olur ya da gümüş tek bantlı bir ayakkabı. Stiletto yürüyemiyorum. Tek bantlı ayakkabı giydiğimde de şekli dolay dolayısıyla eleştirileceğini düşünüyorum. O çantaları Yoksa... az önce şey Didem'e de söylemiştim ama seninki birazcık daha idare edilebilir burasındaki gümüşlerden dolayı. Rengini uydurmaya çalışmışsın. Onun dışında saçını da sevmedim o kadar. Buna nasıl bir saç olabilirdi ki? Ben de bu saçı hiç yani sevmiyorum ama. Yani sıkı toplayabilirdin. Ama. Ya ben hani öyle topuz çok sevmediğim için ya da tepeden İvan Hanım'ınki falan gibi topuzlar yapabilirdin. Onu... Ya tepeden böyle daha şey kadınsı duruyorum aslında. O daha benim yaşım arttıran topuzlar oluyor. Bu topuz konusunda ben de yani bu tip elbiseleri ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Konsepte uyarmış ama. Ne dost? o. Sevlisin. Aa doğru. <gülüyor> <gülüyor> Onu unutmuştum. Peki hazır mısın? Hı -hı. Geçebiliriz. Teşekkürler. Nihal Can'dan ayakkabı 359 lira, elbise 149 lira, çanta 170 lira. Hoş geldin Nihal. Hoş bulduk. Nereye gidiyorsun? Ee, evlenmişim. Eşimle davete gidiyorum. O işlemeyle o ayakkabı giyilir mi? Ya bunu, bu, bu elbise beğendim. Deri, deri. Üstelik de deri. Bu elbiseyi beğendim ama altına ne giyeceğimi bulamadım. Çek bantlı ayakkabılar bana hiç güzel durmuyor ayaklarımdan dolayı. Stiletto ile de burada bir facia yaratmak istemedim. Ben ne de mi? leke yaptım bluzumu. Sinirliyim. Leke yaptım. Evet dön arkanı şöyle bakayım. Arka eteğin de bir komik havada duruyor. Sırtın güzel beğendim. Bittikçe zayıflıyorsun sen ama tarz değilsin şu an. Saçında, ayakkabıların, duruşun, o çantan beğenmedim seni. Kötü geldim bugün. Çok kötü geldin. Tam böyle görücü usulüyle evlenmiş kocasını sevmeyen <laughs> Nasıl gibisin? Konseptim geniş ama görücü usulüyle evlenmeye kaydırabilirim. Sana bir beş vereyim de aklın başına gelsin. Ya Nurella ben gerçekten artık oturup ağlamak istiyorum ya. ya yani bunun sizinle ilgisi yok yani. Gerçekten çalışıyorum. Deletto şart değil. Öyle bir papuç giyerdin ki hafif bir platformu olurdu. Hafif. <laughs> ben anlıyorum sen platformsuz öyle siletolar yayıyor ayağını. O zaman onu araştıracaksın. Nihalciğim, tamam. Hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Nereye gidiyordun? Kocan mı vardı? <laughs> Kocam varmışmış. İşte davete gidiyoruz. Yani ayakkabını görmezsem zarifsin aslında. Yani sen çok böyle elbiseler giymiyorsun. Ee, yakışıyor bu, bu tarz elbiseler sana. Evet o yırtmacının boyunu kısalttığında bir kazaya mı uğradı nedir bilmiyorum. Yırtmaç kötü duruyor. Ya, stiletto giymek zorunda olduğun zamanlarda bence giymelisin. Ama Nurellam giyme demişti. Yani giyme dedi o kombinin altına giyme demiştir. Şimdi bunun altına giymen gerekiyorsa giy. Ama çok çirkin gösteriyor ayağım ama giymem gereken durumlarda siz giy diyorsanız <laughs> bence giyerim. İlla ki stiletto oluyorsa onun altında stiletto <laughs> giyeceksin. Ne yapalım? Tamam. Fena bulmadım ama sen de çok kasvetlisin. Teşekkür ederim. Pırıltılarımı görmüyor musunuz Kemal? Göremiyorum. <laughs> elbise tek başında güzel, zarif bir elbise. Ee, senin şu anda ayaklarında bir sorun var. Biraz evet, büyük şey o... bir sorunum da. Yapabilirdin biliyor musun bunun altında naylon çorap siyah naylon ince giyerek stiletto'nun altında daha zarif bacağını gösterebilirdin aslında bu elbise öyle kullanabilirdin daha ince ayak ve daha zarif görüntü sağlayabilirdin. çanta hiç beğenmedim daha zarif böyle aynı olabilir taştan, o taştan bir klaç alabilirdin ya da simsiyah, mücevher gibi bir çanta elinde alabilirdin. Zarif görünüyorsun, kötü değilsin. Ayakkabı hariç. Fena bulmadım ben. Teşekkürler. Altı. Nihal baktığım zaman sadece çok güzel bir yüz görüyorum karşımda. <laughs> Bu topuz da ona da şükür. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlarım gerektiklerini söylediler. Ben de şunu kendime göre da çok güzel görünüyor o kadar. Teşekkür ederim. Ee, o tip ayakkabı arkanda da var ya tık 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 bantlar öyle olmaz. İvaran'ın dediği gibi belki o siyah naylon çorabın giyseydin içine onu Yazık. yok ederdin. O Bundan şeyi yok. Bundan sonra öyle yaparım. Onu İyi yok ederdim. Ay Urkan o naylon çorapla iyice yuvarlanır. İyice yuvarlanır, değil yuvarlanır, mi? Yuvarlanır naylon çorap içinde oynar. <laughs> <laughs> ben ayaklarımı keseyim. Sen <laughs> o zaman Benim naylon çorap falan diye stilettonla geleydin. En güzel şey bu olurdu. Bir boş çantayı görmüyoruz değil mi? Görmeyin. Bir boşluk var. Dün de kalabalık vardı. O boşluğu Bugün ben de dolduruyorum. boşluk var. Yüzün yüzünün güzelliği <laughs> dolduruyor aslında ama puanımı yükseltmiyor. Altı. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. we